Ne yapıyorsun burada?
Ali babam neden böyle yaptı?
Ya bilmiyorum ki. İşi vardı gitti işte.
Onu demiyorum Ali.
Hay Allah'ım.
Adam bulamamışlar mı sonra?
Yok, bulamamışlar. Bir türlü bulamıyorlar. 33. Kaya kaya bir hal olduk. O tarafa doğru gideceğiz biraz sonra.
İyi ki geldiniz ha. Vallahi.
Süper burası.
Hava da çok güzel.
Harika bir yer yani.
Özlemişsindir buraları Mehmet.
Evet, şansımıza hava da çok güzel.
Ha? Avrupa'da yok böyle hava. Hadi bakalım kaldırın kadehlere. Oh.
Sana getirdim. Acıkmadın mı?
İstemez.
Ali ne zaman senin için bir şey yapmak istesem her defasında...
Ya istemiyorum dedim ya sana. Anlamıyor musun sen?
Neden peki? Ha? Bir şey söylesene, cevap versene. Neden?
Ya çünkü ben senin istediğin zaman karnını doyurduğum, istediğin zaman oynadığım bir oyuncağın falan değilim. Şimdi anladın mı? Hadi.
Derdin ne senin? Ha? Derdin ne senin ya? Bir şey söylesene bana. Ali. Derdin ne senin?
Git buradan ya.
Hep aynı şey oluyor Ali. Babam ne istiyorsa onu yapıyor.
Hazal.
Benim için de öyle. Her şey planlanmış.
Hazal bak bence...
Ve bunu kabul etmemi bekliyor. Fikrimi bile sormadan, itiraz etmeden bunu kabul etmemi bekliyor.
Hazal. Bence buraya hiç dönmemen gerekirdi.